Evet arkadaşlar, Endonezya, İrlanda, İtalya. Evet. İtalya ile İsrail yan yana maalesef alfabetik olarak İngilizce'de biri dünyanın en sevilen ülkesi, biri dünyanın en sevilmeyen ülkesi. Bir hayat böyle garip tezatlarla dolu. Apulia, Brindisi, Ferrara, die Stadt, die wegen der Nahrungsmittel, der chemischen and petrochemischen Industrie wichtig für die Region ist. Yuh ya. Bunları duyunca şok oldum. Endüstri olduğunu bilmezdim ya. Ben orayı çok iyi biliyordum. Neler oluyoruz ya? Moralim bozuldu valla. Endüstri olmasın hiçbir yerde ya. Valla Palazzo Pitti'den buradan da bahsediyor bak. Melissa May'de değil sadece. Ponte Vecchio. Yüksek köprüden bahsediyor. En yüksek Arno Köprüsüymüş. Bak bu kısım güzel. Wow. 500 yıllık köprü. Evet ya, bu Ponte Vecchio'nun ünlü olmasının değişik sebepleri var arkadaşlar. Genova, Hauptstadt Ligurien, ist wegen ihres Hafens eine der wichtigsten Industrie. Yuh ya, bu Almanlar endüstriyle kafayı bozmuş. Endüstri diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Uffizi, ha bak müzeden bahsediyor. Giorgio Vasari, Di Medici, Mailand, Mailand Milan, Hauptstadt der Lombardie. Uluslararası bankacılık. Ya bu harbiden bu kitaba kıllanmaya başladım ya. Sürekli böyle şeylerden bahsediyor. Bir Capri Adası'ndan bahsedin ya. Bakın Capri Adası ne güzel. Napoli'den bahsedin. Pizza'dan bahsedin kardeşim. Burada bile endüstri kelimesi geçiyor ya. Napoli'nin ne alakası var endüstriyle? Pompei. Paestum. Gittim oraya bak. Gururla söylüyorum. Paestum. I been to Paestum. Sono stato in Paestum in Italian.
Palermo. Insel Hauptstadt. Evet, Insel dediği Sicilya. Burada olmaz bak, endüstri mendüstri kültür ne güzel ya. Palermo en iyisiymiş valla. Palazzo del Normanno burası ünlü. Santa Rosalia. Pisa Mucizeler Meydanı. Mucizeler Meydanı diyecek mi burada? Riviera. Pisa. Mittelschif. Rome Capitol. Aa, İstanbul'dan bahsediyor. Roma'dan İstanbul'a taşınmış ya başkent. Sardinya. Bak en nihayetinde güzel bir yere geldik. Sardinya. Ne güzel memleketsin sen ya. Bak Aus großen Steinblöcken ohne Mörtel wurden die turmartigen Häuser. Sicilian. Akdeniz'in en büyük adası diyor. Bak Sicilian. Sicilian. Evet, bunun okunuşu komik biraz. Z ile S yer değiştiriyor. Sicilian ist die größte Insel des Mittelmeers. 250 kilometre uzunluğundaymış arkadaşlar. Toskana. Evet, nihayet Toskana'ya geldik. Önce İtalya genelinden bahsetmiş anladım. Venedik. Turin. Venedik gibisi yok ya vallahi billahi. Jamaika. Biraz da Jamaika'dan bahsedelim ya. Japonya. Jamaika'ya sadece bir sayfa. Montego Bay. Ünlü bir yer burası, evet. Montego Bay. O Montego Bay de Kingston'a çok uzakmış ya. Jamaika'nın ters tarafıymış. Vay. Okyanusa açık. Japonica. Beppu. Beppu çok komik bir isim değil mi ya? Ulan Beppu diye yer mi varmış Japonya'da? R4 diyor. İlk kez duyuyorum ha Beppu'yu. Lan Beppu çok güneyde bir yerde değil mi ya? R4. Beppu. R burası. Beppu'yu bulamıyoruz arkadaşlar bir türlü.
Ha, buldum Beppu. Beppu neresi biliyor musunuz? Beppu yüzünden video uzadı ya. Nagasaki'nin olduğu adada arkadaşlar. Bu adanın ismi neyse artık. Fukuoka mıdır nedir? Adanın ismi yazıyor mu burada ya? Ha, Kyushu'ymuş, Kyushu. Yazıyor büyük harflerle. Kyushu. Kuş gibi bak, kuş diyebiliriz. Kuş adası. Harbiden kuş adası oldu ya. Beppu ters tarafta arkadaşlar. Nagasaki zaten Japonya'nın ucundaymış, en bittiği noktada. Beppu aslında Hiroşima ile Nagasaki ortalıyor ya. O yüzden önemli bir yermiş ya. Neden? Nasıl Beppu'yu bilmez ya? Kuş adasının Beppu'su. Japonya sevimli memleket ama ya. Oyuncak memleket gibi değil mi? Gerçekle alakası olmayan memleket. Oyuncak ülkeler. Oyuncak ülkeler olabilirdi başlık. YouTube düzgün bir yer olsaydı olurdu. İyi günler. Bye.